Yalnız bir şey diyeceğim, bu renk çok yakıştı size. <laughs> Ama dibiniz gelmiş. Böyle haftaya gelin ben bir dip boyası yapayım. Uçlarından da biraz alsa mıydık ya?
Letafet Hanım. Merhaba, kolay gelsin.
Ee, merhaba, te- teşekkürler.
Ee, Aspar'ı gördünüz mü buralarda?
Şey ki, ha, Aspar gördüm, evet. Ee, sanki eve doğru gidiyordu gibi. Yani gibisinden öyle gibi. De. Öyle işte.
Ha. İyi madem. Oldu o zaman. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ah çok teşekkür ederim Letafet Hanımcığım. Bu iyiliğinizi hemen unutacağım. Hatta unuttum bile.
Ay hayırsız.
İşte buradasın. <laughs>
Selim, sen beni nasıl tanıdın ya böyle?
Aspar, peruk takmışsın ama kıyafetin aynı.
Ha evet, onu atladık be. Uykusuzluktan akıl mı bıraktığınız adamdı.
Şimdi hiçbir yere gitmek yok. Bana hemen şirketin gizli yerini söylüyorsun.
Uf, Selim çok üstüme geliyorsun. Sana kaç kere söyledim bilmiyorum ya. Kaç sefer daha söyleyeceğim?
Aspar, bak o dördüncü parçayı bulurlarsa hepimiz için çok tehlikeli olur.
Beni tutuyorsun şu an, farkında mısın? Hı? Bırakır mısın? Ben seni tutuyor muyum Selim?
Bak bana o yeri söyleyene kadar hiçbir yere bırakmayacağım seni.
Taktı o merkeze, taktı yani. Aa Sevgi Hanım.
Aspar yemezler. Bu sefer yemem.
Selim?
Sevgi?
Aman Sevgi Hanım aman.
Efendim Aspar Bey?
Ya bu Selim size çok önemli bir şey itiraf edecekmiş.
Öyle mi?
Hı hı öyle. Burada sabahtan beri Sevgi Hanım nerede, Sevgi Hanım nerede diye bu titreyip duruyor. Anlamadık. Çok önemli bir şey konuşacakmış sizinle. Al Sevgi Hanım, hadi açıl. Görüşmek üzere.
Ee, neymiş önemli olan o konu?
Ee, neymiş?
Ee, Selim ne anlatacaksın?
Nereye gitti bu? Hemen.